Sion Urgot'a karşı kötü bir seçim ama erken oyunda beni bayağı zorlayacak.
Aşağılık yaşam formları algılıyorum.
dokuz olmadan Sion'u ezemem. dokuz olmam lazım ilk önce. dokuzdan sonra da tanımam yani Sion ama.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Yasuo jungle olmuş, şimdi gördüm bunu. Orospu'nun çocuğu, soyunu sıfatını siktiğim piç kurusu. Piç. Senin ananın amına koyayım orospunun çocuğu. Soysuz köpek. Soysuz. Amını yurdunu siktiğimin kevaşesi. Kostümü var diye. Buna kesin var ya, kutudan, kutudan şu Yasuo kostümü çıktı. Yasuo da oynamamıştı bu amına koydum gerizekalısı daha önce.
Minyonlar harekete geçti.
Bu orospu çocuğu sırf kostüm çıktı diye girecek şimdi Yasuo'yla fitleyecek bitti. Şeyde ormanda. Soyunu sıfatını siktiğimin köpeği. Allah Allah. sıfır C C, sıfır C C, sıfır C C, bir C C, bir C C. bir C C, sıfır, sıfır, bir, iki. Ebenin amı.
Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün.
Amına soktuklarım.
Ölmezlerse tabii.
Orospu çocukları. Senin ananın amına koyayım.
Parçalan!
Ananın amına koyayım Sion. Şu hale bak. Gel sana bir tane vurayım. Vuracağım sana, kaçma.
Hayatta kalmak için ne yapacaksın?
Senin Q'un kaç saniyede geliyor orospunun çocuğu.
Söyle.
Amına yurduna soktu. Köpeğin oğlu seni. Ne yapacaksın? Çallamana Q mu spamlayacaksın? Sikik. Ben yer miyim onu sence? Ambiti. Amına soktum. Yedim.
Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şeydir.
Yedim. Amına yurdunu sikeyim, yedim. Vallahi yedim. Billahi yedim. Anneni sikeyim senin. Anneni sikeyim. Annenin amına koyayım. Ben biraz safe kalacağım.
Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok.
Ne Q'muş amına koyayım la. Siktir git la. Güzel, ilk kanı biz aldık. Orospu çocukları fitlemeye başlamadı daha en azından. Piç oğlu piçler. Amına koyduğumun takımı. Takım gibi ananızın amına koyayım. Sion senin de ananı sikeyim. Amına koyduğumun çocuğu. Bir siktir git. Allah Allah ya.
Kıyım da kimya kadar baş döndürücü.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Adam beni var ya kesmek için nasıl baitliyor şu anda. Şu farm alırken büyük ihtimalle tam bir tane geçirecek orospunun çocuğu.
Zaun ancak alevlerle temizlenebilir.
Soyunu siktiğim. Amını yurdunu siktiğim köpeği seni.
Hmm.
Neyse ki lane bizi itecek biraz.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı.
Çok zor durumdayım şu an ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi ananı sikeyim. Farm, benim farmlara bak amına farmlarım bile beni trollüyor la. Yürütmedi orospu çocukları la. Ne diyor? Amına kodum Lus ne diyor? Ama prenses al beni asa heyecan götüne. Orospu çocuğu.
Ben korkularının vücut bulmuş haliyim.
Annenin amcığı. Ben onu nasıl yedim? Ben onu yemedim. Amına kodum Riot'u. Ben onu yemedim. Şu sınırlar, yetenek, yeteneklerin sınırlarını güzel çiz artık. Ben onu yemedim orospu çocukları. Ha bunu da yiyeyim. Aynen bak yedim şu an orospu çocuğu seni.
Feryatları beni yuvama çağırıyor.
Senin kalkanını sikeyim.
Bir rakibi katletti.
Hadi siktir git. Piç.
Takımından biri katledildi.
Bunun bir T P'si var. Değil mi?
Kimin güçlü olduğu anlaşıldı. Artık geri dönüş yok. Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim.
üç yüz elli K'yı babamın hayrına oynamadım.
Bir rakip katledildi.
Sion. Aslanım.
Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın.
Bir rakip katledildi.
Anneni sikerim öyle Sion. <coughs>
Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor.
Takımından biri katledildi.
Hmm, iki tane kılıç almış. Zırh deşme mi çıkacak bu acaba?
Seriye bağlı.
Bu büyük ihtimal zırh deşme çıkacak gibi. Şuraya ben bir kontrol totemciğimi atayım. Adam altı olmuş. O burst stun'ı bana koyduğu zaman sıkıntı şimdi.
Ben derinlerde yeniden doğmadım. Yalnızca ölmeyi reddettim.
Anneni sikeyim. Annenin amına koyayım. Titre ve ölmüş. Ananı bir sikersen titretirim seni. Piçin oğlu.
Piç kurusu.
Yok mu karşıma çıkacak? Ben kimsenin yakarışına kulak asmam. Feryatları boşuna.
Totemliymiş kanka orası demek ki. Zorlamana gerek yok bu kadar yani.
Ah Sion, benim için zaten ölüydün. Sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem.
Oh. Eyvallah Taloncum. Güzel roandı. Seni tebrik ediyorum.
Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar?
<coughs>
Takımından biri katledildi.
Orospu çocuğu Yasuo. İki dakika fitleme.
Artık yeni bir düzen var.
Annenin amına koyarım.
Kaos.
Takımından biri katledildi.
Otu kesip ejder alın.
Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak. İşte bu kadar basit.
Köpek Yasuo köpek. Milletin farmını alıyor. Soyunu siktiğim köpeği.
Zayıflar ölüme mahkum.
Ejder al, anneni sikerim senin. Orospu çocuğu. Oradaki farmları alacağın ejder alsaydın. Soyunu siktiğim. Ben dokuz olup seni kesmek istiyorum Sion. O işi ne yapacağız?
Şu ihtişama bak. Acı ne bana kadir. Her imparatorluk çöker.
Takımından biri katledildi.
Farma nasıl vuruyor la? Allahsız gibi vuruyor farma orospu çocuğu.
Sıra geldi sevdiğin her şeyi yok etmeye.
Farm gıttığından çıkmış sanki la. Senin T P'in var değil mi şimdi?
Stun yemişine hatırlıyorsun diyor.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim.
Bacısını siktiğim. Daha Urgot bilmiyor gelmiş. Gold'da oyun oynuyor. Ben şu alameti almak istiyorum. Yasuo gelip de bu alameti veya gözü çalarsa Allah'ını o gözü çal da senin bir anneni sikeyim.
Ben insandan da, makineden de çok daha güçlüyüm.
O gözü çal da senin bir anneni sikeyim.
Ben büyük bir devrim.
Orospu çocuğu. Çal o gözü çal çal. Orospunun çocuğu. Ne oldu, çalamadın mı? Soysuz köpek. Soysuz köpek. Soysuz köpek.
Korkularını kucakla.
Yasuo bana gelme. Öleceksin diye tedirgin oluyorum. Senden rahat rahatsızlık duyuyorum.
Zayıflıklarını söküp alırsan geriye ne kalır ki? Güç, korku, benim silahlarım bunlar.
Yasuo senin anneni bir sikerim. Ölürsün. Anan ölür. Yasuo senin anneni bir sikersem anan ölür. Buraya gel orospu çocuğu. Buraya gel. Amına kodumun oğlu. Base atıyordu. Amına kodumun gerizekalı çocuğu. Senin ben soyunu sıfatını sikeyim. Amına kodumun çocuğu. Evelynn seni bir sikerim öyle gidersin.
Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız.
Şu farmları alasım var. Alacağım. Alacağım amına koyayım Sion'daki. İttireceğim amına koydum lane'ini. üç K gold'um var ama olsun.
Çaresizlik kuyusuna atıldım. Ama cesetlere basa basa tırmandım.
Anladım hocam. O ulti nasıl kaçtı ya? Tabii çok uzaktan attım. Tam sınırdan attım. Kaçmasını aldım. Ver atın şu kuleyi hacı.
Yaklaşan kaosa dayanabilen çok olmayacak.
Bütün gücünü topla.
Solo'dan giderseniz kasılacağım.
Yakında hepsini alacağım.
Aman kodum malları. Ya bir insan neden bu kadar gerizekalı ya?
Takımından biri katledildi.
Kendini baştan yaratmanın en güzel örneği benim.
Şu Yasuo'ya baksana, amına kodumun çocuğu. Yani takım yani Allah senin belanı versin yani. Ben başka bir şey demiyorum sana. Allah senin belanı versin. Amına kodum bu Yasuo'lar hep böyle ya. Yani ağır küfür edeceğim olmayacak. Bunlar da hafif küfürler. Bu öyle ağır küfürler hareket ediyor ki. Olmayacak işte ama.
Gücün sınırları zorlanacak.
Ultim, ultim olsaydı şu Akali'nin kafasına flash çaktıydım.
Biri düşer, birçokları yükselir.
Bir.
Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor.
Güzel.
Onları zincire vurun. Zalim mesaj alacaktır.
Güzel. Şu ejdere gideyim ben. O gerizekalı orospu çocuğu çarpıp atmayı da bilmiyordur şimdi. Soysuz köpek.
Umutlarını koparıp aldığımda yüzlerini görmek istiyorum. Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim.
Gideyim şu emaneti bir çekeyim. Emanet çekeyim. Ben dedim oyun başında. Bu ne çıkmış? Zırh deşme çıkmış aynen. Oyun başında ben dedim. Sion dedim. Erken oyunda bana karşı bir şeyler yapabilir ama dedim, late'de tanımam dedim.
Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün.
Late'de tanımam hacı. Ben bu Urgot'u babamın ayrına O T P demedim.
Ölmezlerse tabii.
O T P oynamıyorum. Babamın ayrına. Bacısına. Aa bu ne lan? Ben buna basınca ne oluyor? İyi.
Kimya balonlarının pençesinde can çekişen bir şeydir.
<coughs> Sen nasıl nasıl alacaksın o formasyon? Ananı sikeyim, tek Q'yle aldı. Vay amına. Yasuo orada öldü, senin annenin amına bir koyayım. O adam seni dört kere keser orospu çocuğu. Sen hangi sıfatla kovalıyorsun o adamı?
Bu hayatta kafanı alıp götürecek bir silahtan daha gerçeği yok.
Takımından biri katledildi.
Bütün gücünü topla.
Rakip ikiledi.
Yakında hepsini alacağım.
Kıyım da kimya kadar baş döndürücü.
Oo, bu Jinx ne yapıyor la? Aa, Jinx A F K'ymış. Yeni görüyorum. Neyse, free win.
Zaun ancak alevlerle temizlenebilir.
Geliyorum oraya.
Ne zaman öleceğinize sonra karar vereceğim.
Annenizi sikerim sizin.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Eyvallah M F'cim.
Keşke bu kadar zayıf olmasaydım.
Anneni sikeyim. Eee e.
Ezip geçiyor.
Ay anneni sikeyim o senin.
Buraya kadar.
<coughs> Ay ay, kim vurmuş bu kadar büyüğü? Evelynn vurmuş. Hmm, anladım hocam.
Destan yazdı.
M F'nin kışını duman mı çıkıyor la? Bu ne ya buna?
Sesleri derinlerden yankılanıyor. Bu gördüğün şiddet değil. Bu gördüğün hayatın ta kendisi.
Geliyorum oraya M F'cim. Kurtaracağım seni. Kaçtım bile zaten.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı.
Diyorsun ne yapıyorsun amına koyayım?
Gücüm sayesinde kurtuldum. Her imparatorluk çöker. Ben korkularının vücut bulmuş haliyim.
Konuş Urgot Reis konuş. Ağzından bal damlıyor. Ay anneni sikeyim senin. Güzel. Oo alamet. En sevdiğim.
Feryatları beni yuvama çağırıyor.
Ona buna vurdurmayak ya.
Bekle beni şekerim.
Şu anneni sikeyim seni. on üç saniye var.
Aa, yalnız mı kaldın? E, yardım edeyim.
Bu anneni sikeyim. Annenin amına koyayım.
Artık geri dönüş yok.
Lulu ne yapıyor bu Lulu ya? Sikeceğim onun ayıcını mayıcını şimdi. Evelynn de çok vuruyor harbiden. yirmi beş büyü direnci. <clears throat> Evelynn çok vuruyor. Kalle var. Hmm, bir tane büyü direnci item alırım ya. Aynen. A D C'ler de yok hep aynen. Bir tane şey çekerim. Doğanın kudreti çekerim. Zaten karşıda K D. İyi olur.
Yükselişimiz engel tanımaz.
beş ikisi beş saldırısı güzel. Amına koyayım bakta kalmış. La şuna gireyim.
Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın.
Buradan da girebiliyoruz mu hacı? Giremiyoruz mu? İyi. Niye giremiyoruz? Girsek ya.
Gölgelerde saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor.
Aa. <coughs> Şu büyük falan hep kaçışıyor ya.
Ben derinlerde yeniden doğmadım.
Çok sinir oluyorum.
Yalnızca ölmeyi reddettim. Bütün gücünü topla. Yakında hepsini alacağım.
Ah, şu kuleyi alak.
Yok mu karşıma çıkacak?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu inhi alak.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Şu Akali alak.
Hepsi geçecek.
Hmm, soldaki şu kuleyi de alak.
Bir rakip katledildi.
Sion sen ne yapıyorsun amına koyayım? Yarran kafası. Hızır teşme çıkmış. <laughs> İyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben kimsenin yakarışına kulak asmam. Feryatları boşuna.
on Q'dan üçü tuttu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne diyor la bu Lulu?
Sonu gelmez özü. Muhteşem.
Siktir git. Yarrak kafası seni. İyi kardeş. Elinize sağlık. Kime vereceğim? Talon'a vereceğim tabii ki de. Adam roam attı o kadar.